Merhaba sevgili izleyiciler. Hafta sonu keyfinize renk katacak etkinliklerle karşınızdayız. Yalova'da bu ay tiyatrolar, etkinlikler ve ailecek katılabileceğiniz organizasyonlar sizleri bekliyor. Sanat dolu anları, sahne gösterilerini ve şehrin en özel buluşmalarını kaçırmamak için programımızı kaçırmayın. Yeni sezonun yepyeni oyunu sizlerle. Kandırdım tiyatro oyunu. Erkekler ne ister? Peki ya kadınlar? Sonradan görme zenginlik ve felsefe arasında geçen bir hayat. dört Ocak Cumartesi, akşam saat sekizde, Yalova Raif Dinçkök Kültür Merkezi'nde. Hansel Gretel Şeker Yolculuğu tiyatro oyunu, Hansel ve Gretel müzikali Türkiye turnesinde. Masalların en büyülü hikayelerinden biri, renkli kostümler, muhteşem dekorlar ve eğlenceli müziklerle sahneleniyor. Hansel ve Gretel, yepyeni yorumuyla çocukları büyülü bir yolculuğa çıkarıyor. beş Ocak Pazar öğlen saat birde, Yalova Raif Dinçkök Kültür Merkezi'nde. Sabahattin Ali'nin kendi hayatından yola çıkarak yazdığı Kürk Mantolu Madonna tiyatro oyunu, etkileyici atmosferiyle tiyatro sahnesine taşınıyor. on bir Ocak Cumartesi, akşam saat sekizde, Yalova Raif Dinçkök Kültür Merkezi'nde. Aşık Veysel müzikali, Dost dost diye nicesine sarıldım, benim sadık yarim kara topraktır dedirtir. Bülent Kılıçaslan'ın anlatısı, bağlaması ve türkü yorumuyla yolculuk hikayesi, on iki Ocak Pazar, akşam saat sekizde, Yalova Raif Dinçkök Kültür Merkezi'nde. Morkomedyen Stand-Up gösterisi, tabuları yıkmaya hazır mısınız? Bu gösteri, astrolojiden kuantuma, kadın erkek ilişkilerinden cinselliğe kadar hayatın en cesur konularını eğlenceli bir şekilde ele alıyor. Aşırı rahat, herkese göre olmayabilir ama yeterince cesursanız on üç Ocak Pazartesi akşam saat sekizde Raif Dinçkök Kültür Merkezi'nde.